Kuru saç tellerini onarıcı olarak keratin, argan ve amino asit kompleksleri içeren, saçı besleyen, onaran, kırılmasını önleyen, daha parlak, daha pürüzsüz ve daha yumuşak kılan keratin argan serisini tavsiye ederim. Kuru saç telleri için çok idealdir. Bu şampuanı yeşil çok başarılı, özellikle onarıcı kuru saç telleri için ve saç dökülmesine karşı da etkilidir. Aynı şekilde onarıcı bakım kremi şampuandan sonra sürüyorsunuz. 5-10 dakika bekleyip duruluyorsunuz. Daha sonra durulanmayan saç bakım nemlendiricisi, onarıcı saç bakım kremi sıkıyorsunuz. Sprey gibi saçınızda kalıyor. Ben de kullanıyorum tellere, çok memnunum. Telleri kuru olan kullanabilir. Yine aynı şekilde onarıcı saç bakım yağını da istediğiniz sıklıkta her gün bile kullanılabilir. Ben haftada 2 kullanıyorum. Sürüyorsunuz, saçınızda kalıyor. Muhteşem bir parlaklık getiriyor. Artı en önemli özelliği zaten sıvı keratin içerdiği için saçı onarmaktır. Herkese sevgiler, saygılar ve sağlıklı günler diliyorum.